1, 2, 3. Çık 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 çık.
Ya bu
Değiştirin.
Hayır söyleyeyim mi kanka?
Telefonu abi çok sıkıntı. Söyle. Kaç kişiler?
Kanka 165 kişiler.
Yani kardeşim biz de insanız ya. Hani ne yapalım anasını satayım. İstediğim taktiği yapayım. İmkanı yok yani. 8'e gidiyoruz. Bak odada 72 kişiyiz. Görün değil mi? Bir adama savaşman 5 saniye sürüyor. Değişik değişik vs atıyorsunuz ya. Ulan çıldırdım, konuşamadım daha deminki savaşta. Ne kadar saçma sapan şeyler oldu ya. Onu kapatsan yedim be kardeşim. Şu kayıt beklemeye bakın. Biyolar gelecek şimdi. Biz şeyi düşünelim ya, zaten bu FD'de bitti zaten. Vallahi bitti. Dayanamayacak.
Deprem oldu amına koyayım. 10 şiddetinden ah depremi. <laughs> Durduramıyorum amına koyayım.
Bak Max klanı şu anda oradaki herkesi arkasında tutan adam Max klanı. Allah var, adamlar da sağlam adamlar. İyi de oynuyorlar.
Abi adamlar sağlam mağlam değil. Ondaki hileler sende olsa sen de oynarsın. Adam seni R5 sol üstten sağda tutuyor direkt yani. Kamufle görüyor.
Yok amına.
Bu adamları konuşturanlara da yazıklar olsun bak. Bu adamları konuşturanlara da. Allah aşkına beni sinir hastası yaptınız abiler. Bak şu benim gemim bak. Sarı gemi var ya kardeşim. Sırf karışmasın diye bu gemiye geçtim bak. Bir tane DC'm yok görüyor musunuz? Bu gemiyi bırakma. Bununla beraber oynarsan ben yönetirken